Belki mutlu olursun.
Ekin'den Dokun Bana'ya, Dokun Bana'yı arkasından Batı Yakası'nın Belki Mutlu Olursun şarkısını dinledik.
Batı yakasının vokalinin rengi bana benziyormuş sanki biraz.
Çok benziyor. Çok.
Ben de benzettim.
Yani özellikle arkasını attım. Bilerek yaptım. <laughs>
Güzel.
İyi yakalamışım değil mi?
Tanımıyordum, tanışmış oldum. Güzel bir grupmuş.
Aynen. Ya zaten amacımız bu. Yani yeni insanları birilerine tanıtmak vesaire.
Tanışıklık yaratmak.
Her neyse. Dokun Bana hakkında şeyi konuşuyorduk biz burada program arasında biraz. Neden bu kadar melankolik? Neden?
Melankolik.
Hani
Son zamanlarda yapılan bu, ben şakalı şarkı diyorum. Bu şeyleri, tarzı sevmiyorum. Yani müziğin bu kadar da lakayt olmaması lazım. Yani komik olmasından bahsetmiyorum.
Hı hı.
Komik olmalı olabilir. Ama genelde bir alt metini olması, bir şey anlatması lazım diye düşünüyorum. Bunları birine sunuyorsanız. Biraz galiba ciddi bir müzik yapıyorum.
Hı hı.
O yüzden böyle bir şey var.
Ya o da eski kültürden gelmenden kaynaklanıyor galiba.
Bir de şu var yani, ben bu tarzı yapan arkadaşlara da çok imreniyorum. Çünkü bu memlekette gülebilecek motivasyonu, enerjiyi bulabiliyor olmaları bana çok acayip geliyor. Belki işte dediğim gibi biraz artık yaştan dolayı mı?
Hı hı.
Yani yaşadığımız şu son 10 senedir böyle çok aydınlık ve mutlu bir hayatımız yok yani.
Öyle öyle.
Dolayısıyla bu ben de hayatımdan veya işte etrafımdan beslendiğim için böyle çok keyifli şeyler yazıp çizemiyorum.
Abi normalde de var mı bu melankolik durum içinde?
Var. <laughs> Evet, biraz
He? Hep yalnızlarımı oynuyorsun.
hep yalnızlara oynamıyorum ama bireysel olarak yalnız olduğumuza inanırım ben. Yani etrafında ne kadar insan olduğunun çok bir önemi yoktur. İnsan yalnız doğar, yalnız ölür diye düşünüyorum.
Dün şimdi Ekin'e ben yazdım. Dedim böyle böyle. Yani normalde bugün program yapmayacaktık açıkçası.
Evet.
Planımız dahilinde değildi. Çünkü biliyorsunuz birçok ertelenen program oldu ve arka arkaya program yapmak bizim için de yorucu oluyor burada stüdyoda. Her neyse cumartesi günü Ars Longa konuğumuzdu biliyorsunuz. Ars Longa'yı uğurladık. Sonra stüdyo şefimiz ile görüştük. Dedi ki pazartesi günü bir yayın daha yapalım. Sonunda normal gününde bir yayınımız olsun. Her neyse dedim kim gelir kim gelir falan. Ekin'le de bizim bir başka bir proje aracılığıyla bir sohbetimiz, muhabbetimiz vardı diyelim.
Aynen.
Her neyse Ekin'e yazdım ben Facebook üzerinden. Ekin dedim ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan. Ya işim var dedi bilmem ne falan, beni sallıyor, tamam mı? Şey yaptı ya dedim Ekin böyle böyle bir durum var. Hani şey dedim ya dedim pazartesi akşamı boş musun dedim. Ne olduğuna bağlı. <laughs>
<laughs> Hey,
Hani işine gelmeyecekse yok falan böyle.
halbuki Ekin orada yatıyor yani. Akşamdan kalmış.
Her neyse şey yapıyor beni ağırdan ağırdan satıyor kendini falan böyle. Bugün geldi burada şey diyor ki itiraf ediyor. Ya abi diyor ben o sırada çok içmiştim yatıyordum ya falan <laughs> yapıyor böyle.
Sen anlat istiyorsan.
Öyle oldu işte. Son anda beklemediğim bir mesajdı. Abi ne yapıyorsun? Neye çağıracaklar acaba diyorum ben de şimdi. Veya bir şey mi yapacağız? Hani bir yere mi gideceğiz?
Bir yandan ümit ediyor. Bir organizasyon olsa gitsem çalsam falan değil mi?
Ha, gitsem falan diyorum ama bir yandan da yatıyorum yani.
<laughs> Bozma rahatım, dokunma bana.
Hani <laughs>
Adam çünkü melankolik, hani yalnızları oynuyor.
O zaman sana dokunma bana diye bir şarkı yapmak lazım. <laughs>
<laughs> Yapmayın be. Ben böyle ara ara rahatsız ediyorum böyle. Yazarım. Program haricinde de yazarım ben sana.
Yok yok, çok mutluyum ben.
Ha?
İyi ki geldim yani.
Değil mi? Güzel. Beğendin mi ortamı, stüdyoyu?
Çok beğendim.
Ha? Bak bu plakları falan, dekorları yeni yaptık buralara.
Çok güzel bir stüdyo. Hı hı.
Özgür sağ olsun ilgilendi.
Çok beğendim.
Bak dinliyor oradan sırtıyor. Ben de dinlemiyor sanıyorum. Dedikodusunu yapıyorum buradan. Her neyse.
Yakın zamanda canlı performans da yapalım sizinle hatta yani.
<laughs> Aynen. Zaten onun da duyurusunu geçelim. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz 4 Nisan'a denk geliyor pazartesi günkü program. 4 Nisan'da da biz grubu bizimle birlikte olacak diyelim. Hani <laughs> biz grubu bizimle birlikte.
Ha, harika. Evet.
Her neyse. Onlar burada stüdyo konum ama programdan hemen önce, yani saat 8-10 arasından hemen önce de 2 saatlik süreçte de radyomuzun hemen yanında bir tane TV stüdyomuz var bizim. Orada canlı performans yapacaklar. Ufak bir kliplendirme çalışmamız olacak. Bu sırada dileyenler buraya gelebilirler, aramıza katılabilirler ve biz grubunu canlı dinleyebilir, tanışabilir. İşte bizimle fotoğraf çektirebilir. Hatta arkasından radyoya da gelip programı canlı olarak buradan direkt dinleyebilirler, izleyebilirler.
Süpermiş.
Öyle güzel bir şey. İnşallah ilerleyen vakitlerde Ekin de bu proje dahilinde olacak.
Umarım.
Çünkü o biraz radyonun dışında bir proje. Farklı bir proje.
Doğru.
Hani aynı isimde de yürümeyecek o iş.
Hı hı.
Henüz daha netleştiremedik. Hani önümüzdeki hafta ama hala ismi bile net değil projenin. Her neyse öyle.
<laughs> Biz grubu yakın zamanda çok güzel parlayacak bence.
<laughs>
Biz grubundan Berkay da benim klipten beraber oynadığım arkadaşım.
Evet bahsetmiştin.
Davulcu arkadaşımız. Ben çok beğeniyorum müziklerini.
Peki Berkay'la senin tanışıklığın?
Berkay'la tanışıklığımız şöyle oldu. Dokun Bana klibi için ben yönetmen arıyordum.
Hı hı.
Ve de sağ olsun Cenk abi yardımcı oldu bu konuda. Levent Sevi ile tanıştırdı beni. Ben öncesinde tanışmıyordum klipte oynayan arkadaşlarla. İşte Elit Can var. Can var. Levent tanıştırdı bizi. Orada çok güzel bir enerjimiz oldu. Arkadaş olduk.
Tanıştınız orada.
Tanıştık. Orada tanıştık.
O yani klip çekimi için geldi o gün.
Ki evet, hiç daha önceden tanışmadık.
Yani bağımsız olarak hani seninle arasında bir şey olduğundan değil yani.
Şimdi ara ara sıkıştırıyorum kendilerini. Gelin benimle de çalın oğlum lan. <laughs> Biraz şey yapın yani.
<laughs> Baktın onlar parladı falan, ilerlemeye başladılar.
Evet evet. Ya yalnız şöyle bir şey var.
Evet.
Berkay ve Can hangi projede çalarlarsa o proje çok güzel parlıyor.
Ya demek ki yani nitelikli insan bir yere mutlaka kendinden de bir şeyler katıyor.
Aynen.
Tecrübesinden de bir şey katıyor yani.
Enstrümantalistleri, enstrüman çalımları hakimiyetleri de çok iyi yani. Ben çok beğeniyorum.
Hı hı. Biz de biz grubunu çok beğeniyoruz. O yüzden davette bulunduk.
Hı hı.
Sana davette bulunduğumuz gibi inşallah önümüzdeki hafta güzel bir program olacak diyelim.
Umarım.
Şimdi Birazdan senin şarkılarına devam edeceğiz ama bir tane ara bir şarkı çalayım.
Tamam.
Peyk'ten Gamsız Öküz'ü çalacağım.
Tamam. Süper.
Ben Peyk grubunu çok seviyorum ya.
Aynen.
Bilmiyorum. Her hafta çalıyorum neredeyse. Her hafta da farklı bir şarkısını çalıyorum. Çünkü adamların repertuarı iyi bana göre albümleri.
Çok güzel.
Siz de dinleyin. Bu arada Ekin konusunda hala Twitter'dan yorum gelmemiş fazla.
Aa.
Ardacığımız her zaman olduğu gibi çok fazla içten diye bir yorumda bulunmuş. Ardacığım sen çok içtensin.
Sağ ol Arda.
Umarım bu hafta giyiniksindir. Umarım hasta değilsindir. <laughs> İlerleyen dakikalar sana bağlanacağız. Çünkü ilk hafta Arda bize bağlandı. Yanımızda işte Açık Seçik Aşk Bandosu'ndan Barış var. Barış sordu ki üstünde ne var diye sordu.
Eyvah.
Çıplağım dedi.
Hmm.
Yani verilebilecek en tehlikeli cevap canlı yayında. <laughs> Her neyse. Ardacığım umarım iyileşmişsindir. İlerleyen dakikalarda sana bağlanacağız. Ve sizler de lütfen telefon numaralarınızı gönderin. Sizleri de Ekin ile görüştürelim, tanıştıralım, konuşturalım.
Süper.
Şimdi Peyk'ten Gamsız Öküz sizlerle birlikte.
İtilmişim, kakılmışım, her sürüye katılmışım. Zenginmişim, vermemişim, fakirmişim, almamışım.